Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars'a kaldığımız yerden son gazıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz ve bugünkü konumuz bir gün içerisinde nasıl BREEZLY Bridge'i öğrendim ve bir gün içerisinde nasıl BREEZLY Bridge'i öğrenirsiniz, bunun hakkında konuşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne haber kanka? Sana bir uğramam yok mu? Bak şimdi arkadaşlar, bak bak bak. Hop hop hop. Evet. Arkadaşımız galiba biraz anlık bir şok geçirdi. Neyse abi, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yapıyorum, izleyin abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık ben bayağı yaptığım için elim bayağı ısındı. Ve sizlere bunu göstereceğim. Şimdi hemen şuraya atlayalım. Golden'ımızı yedik. Canımız gitmeyecek. Hemen kapışmaya giriyoruz arkadaşlar. Oo, ne haber kardeşim? Ne haber? Seni şu... Oy. Aa, havada adam gapple yedi. Evet, gördünüz. Şahitlerim var. Hop, şunu al. Şimdi şunları bir alalım bakalım. Hemen şu adamı da kesmek istiyorum ve sonra başlayacağım arkadaşlar. Bir gün içerisinde nasıl BREEZLY Bridge yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açanlar yorumlara bildirimleri açtım yazsın. Hepsine kalp atacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ya bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum, değil mi kanka? Ay oy abi sen. Ah! Çakal. Şimdi şunu giyeceğim. Şunu al bakalım. Tamam, direkt kapışmaya gel, kaldığım yerden devam ediyorum. Öncelikle birinci olarak çok fazla çalışmanız gerekiyor. Ben nasıl öğrendiğimi açıkça söyleyeyim. Düz bir dünya oluşturuyorsunuz Minecraft'ta. Oğlum yemek kanalları gibi karabiberimizi ekiyoruz. Neyse. Düz bir dünya açıyorsunuz. Sana da görüşürüz bu arada. Ulan ne gitmedin be. Neyse, ilk oyunu kazandık. Şimdi birinci olarak düz bir dünya açıyorsunuz. 2-3 saat boyunca deniyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir günde öğreneceksiniz, yemin ediyorum. Deneyin görün. Öncelikle normal tikle deneyin. Sonra butterfly click'le deneyin. Ondan sonra jitter click yapın. Yani bayağı araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Araştırdıktan sonra nasıl yapılacağını zaten öğreniyorsunuz. Ben bunları yaparak zaten bir günden daha kısa bir süre içerisinde öğrendim. Haberiniz olsun. Hatta şöyle bir yapalım. Yani dur bakayım. Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Tam jitter'ı elime oturtturdu böyle tar basacaktım kardeşim, vurdun beni. <laughs> Ayıp ediyorsun. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi düz bir dünya oluşturuyorsunuz. Bir saat mola aralıklarıyla BREEZLY Bridge yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Mouse'unuza normal tıklayın, jitter click yapmaya çalışın. Çok hızlı tıklamaya çalışın, kendinizi kasın. Ama yapacaksınız. Bir türlü yapacaksınız arkadaşlar. Siz de yapabileceksiniz. Kimse yapamaz diye bir şey yok. Bazı arkadaşlarımız yapamıyor ve bu videolardan istedi. Ben de o arkadaşlarımız için tabii ki de çekeceğim. Bu arada bu arkadaş manyak çıktı abi. Evet, seni şöyle bir gönderelim. Şimdi o adam ne yapıyor? Tamam, sıkıntı yok. Hemen bir şunu chest'i de almak istiyorum. Olta çıktı, çok güzel. Arkamdan adam geldi. Duydum arkadaşlar onu bu arada. Sen de gel bakayım dostum buraya. Seni şöyle bir tamam atalım. Şimdi BREEZLY Bridge'imizi yapacağım. Şuradan bir blok çıkması yok mu abi? Of, adamsın bak. Tam video şeyi. Bak şimdi.
Eğiminizi şurada tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu köşede, şu köşede, şu orta taraflarda, 170'lik taraflarda değil. Orta kısımda bak. Görüyor musun? Şunu yaparken de orta kısımda ve şu an hız iksirim var. Daha zorlanacağım. Bakın görüyor musunuz abi? Evet. Dırıdı. Arkadaşlar internetim gittiği için maalesef düşüp öldüm. Zaten siz de gördünüz. Hiç çaktırmayın arkadaşlar. Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Çok antrenman yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bol bol çalışın. Ya tabii ben de bazen düşüyorum. Ben de şey değilim, böyle çok iyi yapan bir oyuncu değilim. Ama gerektiği kadar yani az abi vurma gözünü seveyim. Az da olsa yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de yorumlarını bekliyorum. Şöyle hemen şunları atalım. Şimdi kardeşim. Ya sen kardeşim beni neden aşağı atıyorsun ya? Allah Allah. Vallahi ağlarım bak. Harbi ağlarım ha. Oturup ağlarım. Neyse. Dediğim gibi bütün mouse'a tıklama çeşitlerini deneyin. Kendinizi kasın. Jitter click yapın. Butterfly click yapın. Normal click'le deneyin. Bütün tıklama tuşlarını deneyin. Orta kısımla blok. Yani şu şekilde ben direkt göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Yani ortasına getireceksiniz. Bak. Görüyor musunuz? Bak böyle hızlı davranacaksınız. Evet, şeyim olmadığı için düştüm bu arada. Blok bittiği için normalde giderdim. Yani antrenman yapın. Çalışın ve bir gün içerisinde öğreneceksiniz arkadaşlar. Eğer öğrenmek istiyorsanız yapın bakın. Bunun ters yolu da var. Hızlı bir şekilde bak. Şimdi bir anda böyle gidiyorum ya. Arkasını dönüyor. Dur bir dakika. La bir şey gösteriyorum dur ya. Bak. Bir anda böyle gidiyorum ya. Bir anda böyle. <laughs> Ya dönüp yapıyorum. <laughs> Adam neye yazdı? <laughs> Bana mı yazdı bilmiyorum ama. <laughs> Neyse. Bu şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hatta benden daha iyi de yapabilirsiniz. Yani ben iyi yapıyorum diye bir şey demiyorum zaten ama yapıyorum. Benden daha iyi de yapabilirsiniz. Benden daha kötü yapabilirsiniz. Video kalp yazayım şöyle. Deneyin arkadaşlar. Denemeden hiçbir şey elde edemezsiniz. Deneyin, görün. Bir gün çalışın. Olmazsa zaten olmuyordur ama olacaktır arkadaşlar. Çünkü bir insanın isteyip başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Şimdi bir çocuk geliyormuş şöyle dırrrr, Zoya bak senden öğrendim diyormuş, şöyle yapıyormuş. Ne gururlanırım lan. Hadi abi bir çalışın bakalım. Neyse yani. Şimdi şunu bir kıralım. Oo, ne haber kardeşim? Aa, kalp. Kalp. <laughs> Adamsın yazayım şöyle. Vallahi görmedim bu arkadaşa oradan selam, bir anda vurdum böyle şey yapıp düştü aşağıya. Tam düşerken gördüm böyle. Vurdum adamın ismini gördüm kardeşim ya. Neyse sana da buradan selamlar. Şimdi beyler selamun aleyküm. Oy beyler bak kapışma oluyor, beni çağırmıyorsunuz, harbi ayıp ediyorsunuz. Şöyle hemen seni bir eritelim. Şöyle oy tek yedi la. Şimdi bak bak bak. Hareketi kes. Rez alın abi. Chat'e hemen bir rez istiyorum. Bu videodaki kodumuz rez arkadaşlar. Hemencik bir rez istiyorum abiciğim. Bak şimdi.
Bu bir. Rez rez rez. Rezleri alırım. Bu videodaki kod rez. Aşağıda adam halay çekiyor. Ne yapıyorsun kanka? Ve selamun aleyküm. Hop. Bak şimdi. <laughs> Adamsın abi, adımı okur musun Emirhan? Emirhan'a buradan sen... Evet. Hemencik yeni bir oyuna giriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, uğraşın, başarın, tıklama stilini ayarlayın, blokları ortaya getirin ve bir izli bir işinizi yapın arkadaşlar. Evet. Yaparsınız, ben size güveniyorum. Çalışın abi, çalışın, çalışmadan hiçbir şey olmaz. Şimdi ya şey yapalım mı şimdi? Deneyelim. Gelin bir izli bir iş deneyelim sizlerle. Hadi size motivasyon düşerek size motivasyon vereyim. Bu arada benim 2-3 tane daha arkadaşım böyle öğrendi arkadaşlar. Bana söyledi, Uzay işte bir günde biz öğrendik, sen de öğrensene, YouTube'da video çekersin dediler. Onlar benden tabii daha iyi yapıyor ve bir günde öğrendiler. Şimdi bakın. Neyse siz beni boş verin arkadaşlar. Siz kendiniz deneyin. Hadi son bir defa daha deneyelim. Bu arada videodaki kodumuz dediğim gibi rez arkadaşlar. Rez yazmayı unutmayın yorumlara. Kalp. Kalp atayım şöyle. Çekteki arkadaşlara selamlar kardeşim. Şimdi bak. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle bir izli bir iş yaparlar. Oh yeah. Tahta bulduk, hemen yapıyorum. İstersem oyunumu da oynayabilirdim. Fakat bu videoda size bir şey öğretmek istiyorum. Oha, iki tane adam aynı anda 2 saniye içerisinde yere düştü. Oha, 4 kişi düşmüş bir anda. Yuh. Neyse bakın. Şu şekilde ortadan alıyorum. Ah, alamadık. Bak şimdi. Git lan. Manyak. <laughs> Adamı deli ettim abi. Adamı harbi deli ettim arkadaşlar. <laughs> Kaç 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 kaç. Selamünaleyküm. Hop. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım baba bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve goodbye.